Sevgili arkadaşım, seninle devlet ve şekilleri başlığına attık ve anayasa hukukuna bir giriş yaptık. Hatta bir tane böyle bir iki tane e, bilgiyle hatırlatma yapayım sana. Neydi? Oligarşik devlet vardı. Grup, sınıf, zümre egemenliği. Hatta yapısına göre devlet şekillerinden Türkiye üniter yani tekçi devletti, İngiltere gibi. Hmm, İspanya bir bölgeli devletti. Bağımsızlığını kaybeden federe devletçikler sınırsız sayıda ortak amacı gerçekleştirmek için anayasayla birleşti, federal devlet oldu. Ha, çok sınırlı amaç, ortak amaçlar vardı. Bağımsızlar da hala uluslararası antlaşmayla da birleşince konfederal devlet oldu. Şimdi seninle hükümet sistemlerindeyiz. Neymiş? Hükümet sistemleri. Hükümet sistemlerinde biz neyi göreceğiz? Kuvvetler Birliği ve kuvvetler ayrılığı. Nedir kuvvetler birliği, nedir kuvvetler ayrılığı demeden seninle başlıklardan bahsedelim. Kuvvetler Birliği'nin altında monarşi, diktatörlük, meclis hükümeti sistemi varken kuvvetler ayrılığının altında başkanlık sistemi, yarı başkanlık sistemi ve parlamenter sistemi göreceksin. Peki kuvvetler birliği, kuvvetler ayrılığı. Senin anlaman için ne lazım? Sana kuvvet nedir? Bundan bahsetmem lazım. Nedir bu kuvvet? Bir ayrı ne demek? Bunları anlatabilirsek sana sen bu işi zaten çok fazla ezbere gerek kalmadan çözeceksin. Gel, kuvvet nedir? Konuşalım. Sonra kuvvetler birliği, sonra kuvvetler ayrılığını konuşup dersimizi bitirelim. Ha, kuvvet nedir? Şuradan konuşacağım. Arkadaşım, kuvvet dediğim devletin üç temel Y'si. Yani yasama, yürütme ve yargı erkleri, yargı güçleri, kuvvetleri. Bu noktada arkadaşlar yasama demek yasa yapma, kural koyma, kanun koyma fonksiyonudur. Ve devletin kural koyma, yasa yapma fonksiyonu deyince benim aklıma, benim ülkemde meclis yapıyor bu işi, meclis geliyor. Buna parlamentoda diyorlar, meclise aynı şey. Bir de yürütme fonksiyonu var. Yürütme gücü var. Yürütme devletin temel siyasetini yürütme ve devleti temsil fonksiyonudur. Ve devletin temel siyasetini yürüten, devleti temsil eden fonksiyonda da Cumhurbaşkanı vardır. Buna aynı anlama gelen devlet başkanı da derler. Ve varsa da bakanlar kurulu gibi mekanizmalardan bahsedebiliriz yürütmede. Ve bununla birlikte bir diğer fonksiyon da yargı, uyuşmazlık çözme fonksiyonudur. Bağımsız mahkemeler olmalıdır. Ee İsmail Hocam, madem bağımsız olacak mahkemeler, ha, bunu hiç işin içine katma. Yasama ve yürütme fonksiyonuna bak. Eğer yasa yapanla yürütmeyi kullanan bir kişi ya da aynı kişi ya da aynı merci ise kuvvetler birdir. Farklı farklı bir kurum Farklı bir kurum yasa yapıyor, bambaşka bir kurum yürütmedeyse kuvvetler ayrıdır. Örneğin sevgili arkadaşım, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde yasamada Türkiye Büyük Millet Meclisi varken yürütmede de Cumhurbaşkanı vardır. Yani benim ülkemde kuvvetler ayrıdır ama beni bir padişah gör, yasayı ben koyacağım dersem e, yürütmede padişahım, devlet temsilcisiyim, siyaseti ben yürütüyorum. Ama yürütmenin başındaki ben, yasaları da ben koyarım dersem, ha, yasa yapma yani yasamayı da yürütmede birleştirmiş olurum. Yasama ve yürütme tek kişide birleşir, kuvvetler birliği olur. Gel seninle kuvvetler birliğine dayanan sistemleri bir inceleyelim o zaman. Burada sırasıyla monarşi, diktatörlük ve meclis hükümeti sistemini konuşacağız. Sakın ola madde ezberlemeye kalkma. Sakın ola felsefesini anlamak dışındaki işlemlere girme. Zaten yoğun bir sorusu da yok. Zaten rahatlıkla da anlayabilirsin. Gel. Monarşi. Arkadaşım kuvvetler tek kişide, bir kişide birleşir. Yani devletin başındaki temsilci olan kişiyi aynı zamanda yasamayı da ben kullanacağım. Yasa yapma yetkisi de bende diyor. Yani yasama ve yürütme, yürütmenin başındaki kişide birleşiyor. Bu noktada Osmanlı'nın başında monarşi vardı. İşte Osmanlı yönetim, e, hükümet sistemi monarşiydi. Padişah ne diyordu bir döneme kadar özellikle? Ben yürütmedeyim. Siyaseti ben yürütürüm, devlet temsilcisi benim ama kuralları da padişah olan ben koyarım diyor. Ana, yasama ve yürütmeyi tek kişi kullanıyor. Ana, yürütmedeki kişi aynı anda yasamayı da kullanıyor. Yasama ve yürütme yürütmede birleşiyor. Yürütme aynı anda yasamayı da kullanıyor. Ya monarşi daha çok soy bağıyla iktidarın belirlendiği gelenekçi devletlerde uygulanıyor, görülüyor kardeşim. Döndüm diktatörlük. Diktatörlükten bahsedeceğim sana. Diktatörlük. Aham da tanımından bahsedecek olursam kuvvetler bir kişi, bir aile ya da bir partide birleşiyor. Yani devleti yöneten kişi, devlette yürütmenin başındaki kişi, aile ya da parti aynı anda kanunları, kuralları, yasaları da ben koyacağım diyor ve yürütme yine yasamayı da kullanıyor. İsmail Hocam ben bunu anlamadım. Monarşiden farkı ne diktatörlüğün? Aile ya da partide de birleşebiliyor olması mı? Aa, şöyle, diktatörlük kelime anlamında bakın kökü nereden geliyor? Dikta etmekten, baskılamaktan, zorlamaktan geliyor. Yani dikta rejiminde, diktatörlükte yasama ve yürütmeyi kullanan kişi, aile ya da parti bunu yerleştirmek ve benimsetmek için zorlama kullanır. Kuzey Kore'de olduğu belirtilir. Devletin koyduğu kurala uymayan belli dönemlerde ya da koşullarda öldürülür.
Saddam dönemindeki Irak bahsedilir belli kesimlerce, diktatörlükle yönetilmiştir der. Hatta rivayet odur ki o dönemde bir gün kız çocuğuna sorulmuş Saddam'ı seviyor mu ailen diye. Kız çocuğu da ailem Saddam'dan nefret eder, televizyonda görse kapatır televizyonu demiş. Rivayet ha. Eve gittiğinde ailesinin leşiyle karşılaşmış. İşte diktatörlük böyle bir şey ve son olarak sana söyleyeceğim, monarşi ve diktatörlükte kuvvetler yürütmenin kontrolünde birleşmiştir. Yürütmenin başındaki kişi ya da aile söz konusu kuvvetleri bende birleştiriyorum, yasayı da ben koyacağım demiştir. Diktatörlükte zorlama varken bununla birlikte monarşi daha çok soy bağıyla, kanla gelen gelenekçi iktidar anlayışını benimseyen ülkelerde görülür dedim ve döndüm meclis hükümeti sistemine. Ben meclis hükümeti sistemi deyince öğrenci arkadaşlar çıldırıyor. Hocam yeni bir şey göreceğiz, acayip zordur, ben yapamayacağım. Bak sevgili arkadaşım, benim için çok önemli bir şey bu. Şimdi hükümetin adı meclis demeden önce atıyorum ya İsmail hükümeti sistemi desek ne olur orada? Hiçbir farkı yok bak. Hükümetin adını İsmail koymuşuz. Ya sana desem ki yasama ve yürütme kimin elindedir? İsmail dersin değil mi? Ya bakanları kim seçer dersem İsmail dersin. Bir bakanın görevine kim son verir dersem İsmail dersin. E, bakanlığı kim denetleyebilir dersem yine İsmail dersin. İsmail'i kimse denetleyebilir mi? Hükümetin adı İsmail. Kuvvetler İsmail'in elinde, kimse İsmail'i denetleyemez, görevden alamaz dersin. Ya ben burada İsmail hükümeti sistemi demeyip meclis hükümeti sistemi dediğimde sen niye zora geliyorsun ki? Hükümetin adı meclis. Meclis ne organı? Yasama. O zaman kuvvetler artık mecliste, yani yasamada birleşecek. Yani arkadaşlar meclisin üstünlüğü olacak. Yani yasayı yapan meclis aynı zamanda devlet temsilcisi de benim diyecek. Devletin siyasetini de meclis belirler diyecek. Ana yasama organı aynı zamanda yürütme organı haline geliyor. Bu noktada yasama ve yürütme mecliste birleşir. Bakanları kim seçer? Meclis. Bakanların görevine kim son verir? Meclis. Bakanları kim denetler? Meclis. Meclisi kimse denetleyebilir mi? Zinhar, hükümetin adı meclis. Meclis sürekli olarak çalışır. Yani sana meclis hükümeti sistemi dediğinde meclis üstündür. Kuvvetler mecliste birleşir. Bakanları meclis seçer. Bakanları meclis denetler. Bakanların görevine meclis son verir. Meclisi kimse denetleyemez. Hükümetin adı meclis. Meclis üstünlüğü var diyemiyorsan ne anlamı var ki? Ezberle kitabı Hazreti Ebu Bekir, İmparator Neon, anamız, Kanuni Sultan Süleyman sırasıyla ezberle, kalıcı olmayacak ki. Hükümetin adı meclis, meclis üstünlüğü ve sürekliliği var. Bakanları meclis seçer, denetler, görevden alır. Kimse meclis denetleyemez. Çünkü hükümetin adı meclis. Çünkü kuvvetler nerede birleşti? Meclis. Ha.
Birinci T M döneminde uygulandığını söyleyebiliriz arkadaşlar. Ve birinci İnönü ile ikinci İnönü savaşları arasında uygulandığını da söyleyebiliriz. Tarih hocalarım daha doğru bilir. Bu noktada benim için bileceğin şey şu ki monarşi ve diktatörlükte kuvvetler yürütmede birleşirken meclis hükümeti sisteminde kuvvetler yasamada birleşiyor. Gelin şöyle bir sohbet edelim ya sizle. Şöyle baktığımda arkadaşım benim için kuvvetler yasama yürütme yargıydı. Ama yargı zaten bağımsız olacağı için kuvvetler bir mi, kuvvetler ayrı mı ne belirleyecek? Yasama ve yürütme. Eğer yasama ve yürütmeyi tek kişi ya da kurum kullanıyorsa kuvvetler bir, ayrı ayrı kurumlar kullanıyorsa kuvvetler ayrıdır dedim sana. Ve bu nokta benim için çok önemliydi. Monarşi ve diktatörlükte kuvvetler neredeydi? Yürütmede birleşmişti. Diktatörlükte zorlama vardı. Ama meclis hükümeti sisteminde hükümetin adı meclis. Kuvvetler yasamada birleşirdi. Meclis üstün ve sürekliydi. Meclisi kimse denetleyemez ve görevden alamazdı. Meclis kendisi isterse kendini feshedebilirdi. Ve birinci İnönü ile ikinci İnönü arasında yani e, Teşkilat-ı Esasiye yani bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası döneminde uygulandı e, meclis hükümeti sistemi. Artık seninle nereye geldim? Kuvvetler ayrılığına dayanan sistemlere. Yani yasamayı başka bir merci ya da kişi kullanacak. Yürütmede başka bir merci ya da kişi olacak. Yasama ve yürütme birbirinden ayrılacak. Bak kuvvetler ayrılığında felsefem bu. Yasamada başka bir merci var. Yürütmede başka bir merci ya da merciler var. Gelin bunun üzerinde bir konuşalım ya. Nerede? Biraz daha yakından konuşalım. Aha şurada. Öğretmenim, baktığımızda başkanlık sistemi, Türkiye'de başkanlık sistemi yok. Öncelikle bunu söyleyelim. Başkanlık sistemini uyguladığını bildiğimiz en net ülke neresidir? Amerika Birleşik Devletleri. O zaman şu anki döneme göre Biden var başta. Ya birisi Biden diyor, birisi Biden diyor, bir şeyler Bidon diyen var. Ben bilmiyorum. Ben Biden diyorum, tamam mı? Şu ayakkabı firması var ya, hiç kimse gerçekten ismini bilmiyor. Dahman, Dickman, Ditchman, Dahman, Dayden, e, şey firma, şey de var ya, e, a, sigara firması. Viceroy, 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 Vakroy. Herkes bir şey söylüyor, kimse gerçeği bilmeyebiliyor. Ha ben Biden diyorum. Bakın Amerika başkanlık sistemini uygulayan bir ülke ise ben oradan kopyala yapıştır yaparak rahatlıkla iş öğrenebilirim. Ya Biden devlet başkanı. Amerika'da Biden'ı yani devlet başkanını yani başkanlık sistemini uygulayan bir ülkede devlet başkanını kim seçti? Halk. Ana, o zaman hiç zorlamaya gerek yok. Devlet başkanını halk seçiyormuş başkanlık sisteminde. Dikkat. Peki sana bir soru daha. Başkanlık sistemini uygulayan bir ülkede, örneğin Amerika Birleşik Devletleri'nde yürütmede sadece devlet başkanı yani cumhurbaşkanı mı vardır yoksa bakanlar da var mıdır? Bakanlar var değil mi? Bakanlar var değil mi? Bakanlar var değil mi? Eskilerden diyordu ki ya Amerika Dışişleri Bakanı Kerry Türkiye'ye geldi diyorlardı. Var mı? Var mı?
Hayır. Amerika Birleşik Devletleri'nde, yani başkanlık sistemini uygulayan bir ülkede yürütmede sadece Cumhurbaşkanı, devlet başkanı vardır. Yani bakanlık diye bir makam yoktur. Yani oralardan buralara bir şeyin bakanı gelemez. Çünkü orada bakan yok. Onlar dış işlerinden sorumlu başkan yardımcısı, iç işlerinden sorumlu başkan yardımcısı, bir nevi başkanın sekreteryası. Ama bizim ülkemizde haber spikerleri sanki bizim ülkemizdeki bakanla aynıymış gibi denk görüp bakan diye sunuyor. Başkanlık sisteminde yürütmede sadece devlet başkanı var. Bakan yok. Gelebilir mi? Aa. Ha, yürütme o yüzden tek başlı. Yürütmede tek kişi var. Monist yapı derler. Ya Latinler biliyorsunuz zorlaştırmayı severler kolay. Ya monist ya da tek başlılık var. Ha. Başkanlık sisteminde arkadaşım kuvvetler ayrıdır. Ama başkanlık sisteminde kuvvetler sert, yani keskin ayrılığa düşmüştür. Yani İsmail Hocam başkanlık sistemi denince sadece kuvvetlerin ayrılması deme. Sert yani keskin ayrılıktan bahset. Sert yani keskin ayrılık dediğimde aklına ne gelmeli? Yasama ve yürütme birbirinden tamamen ayrılmıştır. Keskin ayrılmıştır. Yasama yürütmeyi, yürütmede yasamayı denetleyemez. Görevden alamaz. Bir kişi aynı anda hem yasamada milletvekili olayım hem de yürütmede bakanlık yapayım diyemez. Yani ben aynı anda yasamada da yürütmede de görev alamıyorum. Hatta yasama ve yürütmenin seçimleri bile aynı tarihte yapılamıyor, biliyor musun? Yani yasama ve yürütme keskin ayrılmışsa, yani başkanlık sistemindeysem ben aklımıza sert ayrılık gelecekmiş. Sert ayrılık denince yasama ve yürütmeyi birbirinden tamamen bağımsız çalıştıracaksın. Küsmüşler, sert küsmüşler, sert kavga etmişler, bir daha konuşmayacaklar gibi. Yasama yürütmeyi, yürütmede yasamayı denetleyemez. Görevden alamaz. Bir kişi aynı anda hem yasamada hem de yürütmede görev alamaz. Hatta ve hatta yasamanın ve yürütmenin seçimleri bile aynı tarihte yapılamaz. E biz seçimleri yasama ve yürütme, yani milletvekili ve cumhurbaşkanlığı yasama ve yürütmenin seçimlerini aynı tarihte yapıyoruz anayasamıza göre. O zaman bizim ülkemizde şu an kuvvetlerin sert ayrılığı vardır her alanda diyemeyiz. Ha, dikkatli olacağız. Öğretmenim, ha Amerika Birleşik Devletleri'ni örnek yazdım, geçiyorum. Parlamenter sistemdeyim. Parlamenter sistemde de kuvvetler ayrılığı varmış. Ama ben parlamenter sisteme artık parlamenter sistem demiyorum. Parlamenter sistem diyorum. Çünkü parlamenter sistem ılık sistemi hatırlatıyor bana. Parlamenter sistem. iki bin on sekizde seçimleri yaptık ya, o tarihe kadar aktif fiilen uyguladığımız sistem.
Gerçekten. altmış bir anayasasıyla başladık parlamenter sistemi uygulamaya. seksen iki anayasasının başında da vardı. iki bin on yedi anayasa değişikliğiyle parlamenter sistemi terk edeceğiz dedik ve seçimleri bir yıl sonra yani iki bin on sekizde yaptık ve artık fiilen de parlamenter sistemi bıraktık. Peki parlamenter sistem ne? Madem biz tarihte bunu uygulamışız, gelin o tarihten birazcık fikir alalım. Fikir alalım. Parlamenter sistem. Adı parlamentodan geliyor. Bakın meclisten geliyor. O yüzden devlet başkanını kural olarak arkadaşlar parlamento yani meclis seçer. Kural olarak başkanı meclis seçer. Sanmayın ki biz bunu tam olarak uygulamadık hiç. Bir dönem uyguladık arkadaşlar. Baksanıza Ahmet Necdet Sezer, Abdullah Gül hep meclisin yani parlamentonun seçtiği cumhurbaşkanlarıydı. Baktığımızda yavaş yavaş özelliklerinden kopmaya başladık tarihte ve son olarak da hükümet sistemini değiştirdik. Bakınız arkadaşlar, kural olarak başkanı parlamento seçiyor. Ve döndüm sevgili arkadaşım, biz parlamenter sistemi uyguladığımızda yürütmede sadece Cumhurbaşkanı yoktu. Bir de Bakanlar Kurulu vardı. Başbakanın koordine ettiği. Yani yürütmede tek adam yoktu. Cumhurbaşkanı ve yani devlet başkanıyla Bakanlar Kurulu vardı. Hatırlarsanız o dönemin başbakanı da Binali Yıldırım'dı. Bu noktada sevgili arkadaşım yürütmede parlamenter sistemde iki başlılık varmış. Cumhurbaşkanı gibi bir sorumsuz kanat, bir de fiiliyatta tüm sorumluluğu üstüne alan Bakanlar Kurulu. İki başlılık varmış. Biz buna düalist yapıda diyoruz. Bazen düalist de derler. İki başlılık olduğunu anlayınız. Ve parlamenter sistemlerde kuvvetler ayrıdır. Evet, ayrı yine ama parlamenter sistemlerde kuvvetler yumuşak ayrılır, yumuşak ayrılır. Bu ne demek? Evet, yasama ve yürütmeyi başka makamlar, kişiler ya da kurumlar temsil ediyor, kullanıyor. Ama yasama yürütmeyi, yürütme de yasamayı belirli koşullarda denetleyebilir, görevden alabilir. Bir kişi aynı anda hem yasamada hem de yürütmede görev alabiliyor. Yani bir kişi milletvekiliyken aynı anda bakan olabiliyor. Hmm, hatta yasama ve yürütmenin seçimleri dahi aynı tarihte yapılıyor. Bakın bir nevi sert ayrılığın tersi gibi. Parlamenter sistemlerde kuvvetler yumuşak ayrılır. Yumuşak ayrılık denince yasama yürütmeyi, yürütme de yasamayı belirli koşullarda denetler ve görevden alabilir. Bir kişi aynı anda hem yasamada hem de yürütmede görev alabilir. Yasama ve yürütmenin seçimleri dahi aynı tarihte yapılabilir. Bir dönem biz de böyleydik. Tamamen özelliklerini sergiliyorduk. İyice koptuk, artık hükümet sistemimiz değil. Dediğim gibi altmış bir Anayasası'nda ilk kez parlamenter sisteme geçti senin devletin. Türkiye Cumhuriyeti Devletimiz ve seksen ikide de parlamenter sistem vardı ama iki bin on yedide başka bir hükümet sistemine geçtik. Şu an uygulayan ülkeler açısından şöyle diyebilirim. İngiltere parlamenter sistemi uyguluyor.
İngiltere'de kuvvetler yumuşak ayrılıyor diyebiliriz. Ve döndüm yarı başkanlık sistemine. Aslında bir özellik başkanlıktan almış, iki özellik de parlamenter sistemden almış, ara karar bir model oluşturmuş. Baksana, başkanı halk seçiyor. Kimin özelliği aslında? Başkanlık sisteminin özelliği. Yürütme iki başlıdır. Neyin özelliği? E, dualist yapı parlamenter sistemin özelliği ve kuvvetler yumuşak ayrılır, belli koşullarda birbirine müdahale edebilir. Aynı anda ikisinde de çalışılabilir gibi. Arkadaşım yine parlamenter sistemin özelliği. Bu noktada da arkadaşım yarı başkanlık sistemini dünyada uygulayan bir ülke olarak Fransa'yı örnek verebilirim sana. Velhasıl kelam, benim için şunu bilmelisin. Başkanlık sistemi kuvvetlerin sert ayrılığına dayanıyor. Parlamenter ve yayı başkanlık sistemi yumuşak ayrılığa dayanıyor. Parlamenter sistemin adı parlamentodan, meclisten geldiği için kural olarak bu sistemi uygulayan ülkelerde cumhurbaşkanını, devlet başkanını meclis seçer. Ha, diğer kuvvetler ayrılığına dayanan başkanlık, yarı başkan, başkanı halk seçer. İçinde başkanı gördün mü başkanı halk seçer. Böyle düşün. Ha, sana soru sorulabilir. Yukarıdakilerden hangisi kuvvetler ayrılığına dayanır der. Ya e, yarı başkanlık, parlamenter başkan, üçü de. Ama hangileri kuvvetlerin sert ayrılığına dayanır der. Yalnızca başkanlık. Hangileri yumuşak ayrılığa dayanır? Parlamenter, yayı başkanlık. Tabii özel bir notumuz var. Sınavda sorulacaksa belki bu sorulacak, bilmiyorum. Ama benim için önemli bir not var yakın tarihle ilgili. Ama ben o notu sana şöyle göstermişim. Bak bak bak. Şurada. iki bin on yedi anayasa değişikliğiyle Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi uygulanmaktadır. Unutma, ülkemizde şu an Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi uygulanıyor. Mülakatta sorulur başkanlık deme. Bir yerde sınavda sorulur parlamenter yayı başkanlık deme. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine geçtin sen, Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi uygulanıyor. Peki İsmail Hocam, dünyada ilk biz uyguladığımıza göre bunu pek yerleşmiş mi böyle bütün detaylarına kadar var mı akademik olarak özellikleri? Aslında yok. O yüzden de kuvvetler ayrılığına dayanıyor diyebilirim öncelikle. Ama sert ya da yumuşak ayrılık diye kat'i bir yorum yapmak beni aslında siyasi bir çukura itebilir. O yüzden benim işim eğitimcilik ve ben böyle bir şeye girmek istemiyorum. Çünkü neden? Size bakın kolay. Ayrılık derim. En temizi bu. Ama şunu söylemekte fayda var. Bak arkadaşım. Anayasamızın şu anki haline göre meclisin ve cumhurbaşkanının, yani yasama ve yürütmenin seçimi beş yılda bir birlikte yapılır. Bak, ikisinin seçimi bir arada yapılabiliyorsa yumuşak ayrılığın göstergesi değil mi? Evet.
Ama anayasamız şu an diyor ki bir kişi aynı anda hem yasamada hem de yürütmede görev alamaz. Yani bir milletvekili bakan olarak seçildiğinde vekillik sona erer. Aynı anda yasama ve yürütmede çalışamıyorsan sert ayrılık. Ben ne diyeceğimi bilmiyorum şu an. O yüzden sana biliyormuş gibi yapmaya da ihtiyacım yok. Sınavda senin de buna ihtiyacın olmadığına göre seni de atanmamız lazım Allah'ın izniyle. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemini diyeceksin. Başkanlık, parlamenter demeyeceksin. Şu ankini sorarlarsa ya da şu anki günümüzdeki sistemi sorarlarsa. Özetleyelim, gel şurada çok kalmayalım. Şimdi arkadaşım hükümet sistemlerinde kuvvetler birliği ve kuvvetler ayrılığı var. Ve Kuvvetler Birliği'nde monarşi ve diktatörlükte kuvvetler yürütmede birleşiyor. Meclis hükümeti sisteminde kuvvetler mecliste yani yasamada birleşiyor. Başkanlık sisteminde kuvvetler sert ayrılırken parlamenter ve yayı başkanlık sisteminde kuvvetler yumuşak ayrılıyor. Başkanlık ve yarı başkanlıkta da başkanı halkın seçtiğine dikkat et. Ve unutma, iki bin on yedi anayasa değişikliğiyle Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde bizim ülkemizde Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi uygulanıyor. Bir sonraki derste yine güzel genel kültüründe etkileyecek, anayasa tarihine yavaş yavaş beni ilerletecek şeyler işleyeceğiz. Şimdilik hükümet sistemlerini tam oturttuğuma inanıyorum. Çiz bu tabloyu sen de, ufak notlarını al ve inşallah bir daha çalışmak zorunda kalma. Seni çok seviyorum. İnşallah atanarak yaşa. Hoşça kal.